Merhaba TV5 izleyenleri, Komple Mutfak Keyfiyle bu güzel günde yine karşınızdayız. İnşallah güzel bir gün geçireceğiz. Mutfağımızda yine harikalar yapacağız, güzel yemekler yapacağız. Böyle giriş yapamadım, bir an kafam gitti. Biliyorsunuz hepimizin morali çok bozuk. Yine bugün maalesef Müslüman din kardeşlerimize büyük bir katliam yapıldı. Mısır'da.
Evet, aynen öyle.
Evet, Mısır'daki olaylar gerçekten bizleri çok üzüyor. Rabbim hepsine yardım etsin diyoruz. Buradan gerçi biz her böyle programımızı açtığımızda hep böyle güzel dileklerle, dualarla, öyle değil mi?
Evet, aynen öyle.
Temennilerle açıyoruz ama bilmiyorum. Böyle programa hazırlanırken dedim ki herhalde dedim ya Rabbi dedim ben, demek ki bizler hakikaten bilmiyorum kötü kullar mıyız acaba, dualarımız mı kabul olmuyor diye. Ama tabii ki bu değil, sonuçta zalimlerin yaptığı kötülüklerin, kötülerin yaptığı kötülükler hiçbir zaman son bulmayacak belki de büyük bir sınav.
Zulmü, evet. Nerede olursa olsun sevgili izleyicilerimiz, evet, yani orada olması önemli değil. Burada bizim içimiz acıyor. İnan ki çok üzülüyoruz. Bizi derinden sarsıyor. İnsan istemez, hakikaten istemez. Çünkü oradaki insanlar öyle zulüm içinde, kan revan içinde. O insanlar da onu hak etmediler. Bizim sürekli dualarımız o insanlarla hakikaten çok zor durum. Allahu Teala onların yardımcısı olsun. Yapacağımız tek bir şey var sevgili izleyicilerim. Bol bol dua edeceğiz. Yani elimize gelecek başka bir şey yok. Onlar için bol bol dua etsek o şu anda yeterli yani. Ne yapabiliriz? Başka yapacak hiçbir şey yok.
Evet, Allah sabır versin diyoruz.
Çok üzülüyoruz. Evet.
Ölenlere rahmet diliyoruz. İnşallah şehit mertebesine ulaşacaklardır muhakkak. Çünkü onlar gerçekten bir güzel bir dava uğruna orada hepsi toplanıyorlar. Güzel şeyler istiyorlar tabii ki ama ustamızın dediği gibi yapacağımız en güzel şey yine kalplerimiz onlarla, gönüllerimiz onlarla, dualarımız onlarla. İnşallah yapacağımız dualar onlara kadar ulaşsın diyoruz. Rabbimiz bütün dualarımızı kabul etsin diyoruz ve programımızı tabii ki yapacağız. Yine yemekler hazırlayacağız sizlere.
Evet.
Hayat bu diyor ya, hem acısıyla, sevinciyle, kederiyle, üzüntüsüyle en nihayetinde devam etmek zorundayız hayatımıza. Ama hiçbir şeyi de unutup tabii göz ardı etmeyelim. Hep ben diyorum ya, bana dokunmayan yılan bin yaşasın demeyelim. Çünkü gidişat gerçekten hani bazen böyle yorumlar yapılıyor. İnsan o kadar böyle kötülükleri gördükçe diyor ki acaba ne zaman bize gelecek?
Evet, sırana dokunacak, evet.
Acaba bize de mi dokunacak diye, sırada biz mi varız diye tedirginlik yaşamıyor değiliz ama inşallah yokuzdur. İnşallah yine ne yapacağız biz birlik beraberlik içerisinde.
Gözlerimizi kapatsak dahi o sesi duyacağız sevgili izleyicilerimiz.
Tabii, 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 tabii.
Onun için elimizde geldiği kadar yani büyüklerimize buradan sesleniyoruz. Neler yapılması gereken bir şeyler varsa yapalım. İnan ki çok üzülüyoruz. Allahu Teala'dan yani yapacağımız tek şey dua ediyoruz. Ama yapacağımız orada bir şeyler de varsa yapalım yani onlar için.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hani diyor ya, keşke elimizden gelse bütün dünyayı sevginin renklerine boyayıp, güllere bezeyip selamlarımızı onlara göndersek ki gönderiyoruz da, sevgimiz, duamız, kalbimiz onlarla diyoruz ve programımıza geçiş yapmak zorundayız tabii ki.
Evet.
Evet, şimdi neler yapacağız komple mutfakta? Yine bugün sizlere güzel yemekler hazırlayacağız. Değerli bir konuğumuz var. Biraz sonra sizlere tanıtacağız kendisini. Kendisi de bugün sağ olsun bizlere hem güzel yemekler yapacak hem de sizler için sürprizleri var tabii ki. Ne yapalım şimdi? Canlı yayın telefonumuzu, adresimizi verelim. Sonrasında yoğun bir şekilde mutfağımızda yemekler yapacağız, sohbetler yapacağız. Güzel böyle sürprizlerimiz olacak inşallah. Ekranlarınızdan ayrılmayın diyoruz. Evet. 0212 alan koduyla 548 39 16 canlı yayın telefonumuz. Bizleri bağlanın, arayın, konuşalım, sohbet edelim inşallah ve biliyorsunuz bizlere komplemutfak@tv5.com.tr adresinden de mail atabiliyorsunuz. Yazın, görüşleriniz varsa, eleştirileriniz, istekleriniz her ne varsa hepsine bakıyoruz, emin olun değerlendiriyoruz da ve programımızın tekrarlarını, sizler için yaptığımız güzel yemekleri de www.komplemutfak@web.tv adresinden izleyebilirsiniz. Oradan da takip ediyorsunuz bizleri.
Evet, aynen öyle.
Ve yine her zaman dediğimiz gibi yine kendi kişisel adreslerimize de ismimiz üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Ayşegül Bayıcı ve Şef Abdullah Usta diye.
Bitişik bir şekilde yazıldığı zaman ikimize de oradan takip edebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz.
Oradan da evet, oradan ulaşabiliyorlar. Ve konuğumuz var dedik. Konuğumuz da zaten hani derler ya, görüntüsüyle de kendini belli <laughs> ediyor. Çok değerli bir aşçı Sayın Özgün Akgün. Hoş geldiniz mutfağımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız inşallah?
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Hoş bulduk. Sağ olun Abdullah Ustam.
Evet, siz de iyisiniz inşallah.
Çok şükür hamdolsun. Rabbim öncelikle Mısır'da vefat eden Müslüman kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz onlara. Sabırlar diliyoruz. Tabii ki büyük bir acı. Siz de ifade ettiniz. Gerçekten bunu biz burada nasıl yaşıyorsak, hissediyorsak acıyı, orada kim bilir, orada geride kalanlar tabii ki kesinlikle çok zor.
Tabii ateş düştüğü yeri yakıyor.
Rabbim kolaylıklar versin, Rabbim yardımcıları olsun.
Amin.
Bizden sadece dua gelir elimizden.
Evet.
Yapabilecek başka ne yapabiliriz? Keşke orada olabilsek, yapabileceğimiz bir şey varsa yapabilseydik. Ama Rabbime dua ediyoruz. İnşallah onların yardımcısı olur Müslüman alemine, cümle insanlara. Ne diyelim?
Evet. İnşallah zulüm son bulacak. Zalimler yani böyle kötü bir tabir kullanacağım ama hani hakikaten insan çünkü ağzına alamıyor ama gönlümüzden, yüreğimizden geçenleri
İnşallah.
Ya doğru diyorsunuz Ayşegül Hanım.
zaten biliyorsunuz.
Şimdi hakikaten de baktığın zaman hep de ezilen, hep de sömürülen, hep de parçalanan biliyorsun Müslüman ülkeleri.
Evet. Sınav, sınav diye kendimizi o şekilde teselli ediyoruz.
Ne diyebiliriz yani? Evet, yani ne diyebiliriz sevgili izleyiciler?
Sınav.
Hakikaten çok zor. Allah-u Teala bizim başımıza da getirmesin ama sevgili izleyicilerimiz, onlar da göz yumarsak yarın bizim başımıza da gelir. Çünkü onlar bizim din kardeşimiz, onlar bizim kardeşimiz.
Tabii hiçbir şeye kayıtsız kalmamak lazım.
Uzakta olması fark etmez. Biz de gurbete çıkıyoruz, şey yapıyor.
Önemli değil biliyorsunuz. Önemli olan insanın birbirine sahip olması, birbirine dua etmesi ve Allah'tan dua dileyeceğiz. O ölen insanlar için, o ızdırap içinde olan insanlar için yapacağımız tek şey duadır.
Evet, Allah rahmet eylesin diyoruz. Evet ve şimdi ne yapacağız mutfağımızda? Bugün dedik yemekler yapacağız. Her gün sizlere 3 çeşit yemek yapıyoruz, 4 çeşit yemek yapıyoruz. Yine bugün 3 çeşit yemeğimiz var. Bir çeşidimizi, hatta 2 çeşit daha yemek, daha doğrusu.
Bugün de 4 çeşit olacak.
Evet, 2 çeşit daha.
<laughs>
Konuğumuz Özgün Bey bizlere çok güzel bir yemek hazırlayacak. Hatta onun yemeğiyle başlayacağız inşallah. Ballı Mahmudiye yapacağız. Biraz sonra listemizi vereceğiz. Ve Ballı Mahmudiye'nin nasıl yapıldığını, Ballı Mahmudiye nereden geldi, ismi nedir, nasıl yapılır, püf noktalarıyla beraber en ince ayrıntısına kadar inşallah Özgün Bey bizlere anlatacak. Evet.
İnşallah bu programda.
Ve tabii ki inşallah. Ve tabii ki yine Abdullah Usta'nın bizlere hazırlayacağı çok güzel bir ızgara köftemiz var, kanat ızgaramız var.
Kan ızgara yapacağız. Evet.
Onların da nasıl sosunun hazırlandığını böyle güzel yönleriyle de sizlere yine anlatacağız ve yemeklerimizi yapacağız. Bir sürprizimiz var demiştik. O da ne olacak? Bugün konuğumuz, evet, kocaman bir karpuz gelmiş.
Kocaman bir karpuz gelmiş bakalım. <laughs> Bakalım neye gelmiş. <laughs>
<laughs> Evet, bütün arkadaşlarımız geldiler, böyle karpuzu alıp götüreceklerdi. Tabii ki götüremezsiniz dedik. Bugün konuğumuz olan Özgün Bey bizlere güzel bir süsleme yapacak inşallah. Hani dedik ya, aşçılık da artık 8. sanat olarak kabul edilmiş.
Tabii ki 8. sanat, bir de mutfak sanatları şu anda gündemimizde. Eskiden Uzak Doğu'da ve dünyanın birçoğu mutfağında mutfak sanatları sergileniyor. Ama biz bugün geldiğimiz noktada Türk aşçıları çok farklı desenler, dekorlar ve Uzak Doğu'nun yapmış olduğu dekorları da artık kendi mutfağında sergileyebiliyor. Nasip olursa bugün bu dekor çalışmasını, mutfak sanatları dediğimiz noktada bir bölüm, bir kısmını burada sizlerle yapacağım, değerli izleyicilerle.
Evet.
İnşallah ilerleyen dakikalarda onlar da görecekler.
Evet. İnşallah sabırsızlıkla bekliyoruz. Çok güzel olacak inşallah.
İnşallah.
Türk milletinin becerisine diyecek yok. Her yönde, her alanda zaten bizler çok başarılı bir milletiz. Mutfakta da aynı şekilde. Zaten biliyorsunuz iki aşçımız da buna çok iyi vakıflar. Osmanlı mutfağı, Türk mutfağı bütün dünyayı etkisi altında bırakmış. Öyle değil mi? Hatta bütün dünyaya da yayılmış bir mutfak.
Kesinlikle zaten şöyle söyleyeyim, sözünüzü kesiyorum. Dünyada yayılmış bir mutfak. Bugünse dünya bizi örnek alıyor ama dünya mutfağı diye geçiyor. Aslında baktığımızda biz Türk aşçıları ve halkımız, ev bayanları olsun, biraz daha araştırdığımızda bizden daha çok örnekler alınmıştır yani bugün.
Tabii. Evet, hepsi de Osmanlı'dan gelme.
Kesinlikle Osmanlı mutfağı çok zengin. Aromasıyla, karbonhidratıyla, meyvesiyle, sebzesiyle bayağı bir zengin mutfaktı.
Evet, her yönüyle ve bugün yine Osmanlı mutfağına güzel bir örnek ballı Mahmudiye yapacağız.
Evet.
O zaman ne yapalım, başlayalım yemeğimize ve malzeme listemizi verelim.
Evet, başlayalım şöyle.
Bakalım Özgün Usta ballı Mahmudiye'yi nasıl yapacak?
En ince ayrıntısına kadar tabii ki hem anlatacak hem de bizler takip edeceğiz. Evet, malzeme listemiz gelsin sevgili arkadaşlar. Ballı Mahmudiye için 1 kilogram tavuk pirzola, 200 gram kuru üzüm, 200 gram badem, 200 gram kayısı, 100 gram bal, 100 gram tereyağı kullanacağız bu güzel yemek için.
Evet, 200 gram da arpa şehriye.
Evet, 200 gram da arpa şehriye, bir de tuz, yeterince tuz.
Tuz ve balı da minimum seviyede, zaten onu yaparken anlatacağım. Bu yemeğin özelliği bal. Onu da yaparken ben ne kadar atılacağını zaten göstereceğim orada.
Hı hı. Tamam, çok güzel. O zaman başlıyoruz.
Evet, başlayalım inşallah.
Başlayalım, hadi bakalım. Ben tabii şimdi yemek yaparken biraz böyle susmayı sevmeyen bir insan olduğum için <laughs> yaptığınız zaman da sizlere hangi mesela sorular da soracağım.
Tabii ki.
Nasıl yapılıyor, ne ediliyor? Mesela tavuk dedik, pirzola dedik ama tavuğun başka yerinden yapılıyor mu bu yemek?
Şimdi ben bunu da anlatayım ben size.
Hı hı. Evet, şöyle alalım sizi ocağımızın başına.
Evet, şöyle ocağı yaktık.
Evet, Özgün Bey bizlere şimdi ballı Mahmudiye'yi en ince ayrıntısına kadar anlatacak.
Şimdi Ballı Mahmudiye Edirne Sarayı Osmanlı mutfağından gelen bir yemek. Sarayın o dönemki aşçıları, padişahları da bir güzel özel bir spesiyel isterler. Ama aşçıya da bir ödül sözü verirler. Aşçı da o güne özel, bugüne kadar deve eti yaptım, kuzu eti yaptım, sığır eti yaptım, balık yaptım, deniz mahsulü ama tavuk etinden bir spesiyel yapmadım demiş. Ve kendince bir şeyler geliştirmeye çalışmış. O günün meyve aromalarıyla kayısı, üzüm, ceviz ve badem. Bunlardan şöyle görmüş olduğunuz cevizlerimiz bütün soyulmuş kabuksuz badem.
Hı hı.
Bunlardan bir lezzet oluşturmaya çalışmış. Tabii ki bu lezzeti kendince daha önce test etmiş, başarılı olup olmayacağını önceden denemiş. Daha sonra bunun başarılı olduğunu hissetmiş ve arkadaşlarla danışarak daha sonra Edirne Sarayı'nın kralına o dönemler bunu sunuyor. Sununca kral da tabii ki ona bakıyor. Gerçekten güzel bir yemek olduğunu, takdire değer olduğunu hissediyor ve onu ödüllendiriyor altınla. Biz de bugün bu yemeği burada sizinle yapayım dedik ama bugün tabii ki
Evet, bir de Mahmudiye demişler ya, herhalde o zaman Padişah Mahmut döneminde yapılmış belki bu, değil mi?
evet tabii ki.
Hı hı. Evet.
Başlayalım isterseniz yemeğimizi yapmaya.
Tamam.
Bir miktar tereyağımızı tenceremize koyuyoruz.
Evet.
Tereyağımız eridikten sonra tavuk pirzola dedik ama tavuk kalçadan da olabilir, göğüs etinden de olabilir. Çünkü
En güzel asıl bu yemeğin orijinali tavuğun neresinden yapılır onu soralım.
tavuk bütün tavuk.
Bütün tavuktan yapılabilir.
Bütün tavuk tabii ki.
O zaman tamam.
Bütün tavuk ama biz bu
Hatta o zaman bütün tavuğu da bir arada kullanabiliriz.
tabii göğüs kısmını pilav, buna pilav yapacağız. Ballı Mahmudiye pilavı göğüs kısmını pilavın içine dideleyebilirler. Diğer kalan bütün parçaları üzerine koyabilirler.
Harika. O zaman bütün tavuktan da yapılabiliyormuş.
Evet. Tabii ki.
Bu güzel ayrıntıyı da öğrendikten sonra şimdi devam ediyoruz.
Benim hep böyle merakım var. Ustaya da zaman zaman soruyorum zaten. Hep böyle acaba bu yemekler yapıldığı zaman isimleri nereden gelmiş, nereden konmuş diye. Onu da söylemeniz hoşuma gitti ayrıca.
Ya tabii ki her yemeğin bir ana teması, bir ana dili vardır.
İsminin nereden geldiği.
Bir özü, bir geçmişi vardır. Tabii ki bu özü geçmişi olması da aslında güzel bir şey. Neden güzel bir şey? Çünkü ezogelin çorbası dedik. Ezogelin çorbası bugün çok zor yapılan bir çorba. Belki mutfaklarımızda kolay hazır çorbalar çıkmış ama bunu orijinal haliyle yap.
Sırf bulmak değil mi?
Yani ezogelin bunu köyde misafirleri geliyor ağırlayacak ama evde hiçbir malzeme yok. Kayda değer. Ama evde kalan malzemeler ne var mutfakta? Küçük parça kalmış bulgur var, pirinç var, kıyma var, soğan var, mercimek var. Bunlardan bir çeşit elde etmiş. Bir çorba elde etmiş.
Ya.
O gün bugündür ezogelin diye tabir ederiz. Mutfaklarımızda da olmazsa olmaz bir çorbamız.
O zaman ben şöyle bir şey söyleyeyim. Muziplik yapacağım şimdi aşçılarımıza. Aslında geçmişten gelen bütün yemekler sizin de biraz işlerinizi kolaylaştırmış. Yani onları örnek alaraktan, ilham alaraktan daha doğrusu biraz daha böyle hani farklı lezzetleri bir araya getirmek, öyle değil mi?
Kesinlikle onu. Kesinlikle, kesinlikle.
Tarihçe çok önemli o yüzden.
Her zaman şunu söylerim. Biz annelerimizden ve de geçmişimizden bu mesleği aldık. Tencereyi onlardan aldık.
Ya.
Onlar olmasaydı bu tencerede elimiz olmazdı. Bu kaşıkta elimiz olmazdı. Şükürler olsun ki bugün bu tencerede bu kaşıklarla kendimiz yemek yapıyoruz.
Evet ama ben de bunu her zaman söylüyorum.
Evet.
En iyi yemek yapan beyler oluyor. Beyler, aşçı <laughs> beyler hakikaten güzel yemek yapıyorlar.
Tabii ki her zaman beyler öne çıkar ama kesinlikle ev hanımlarda da çok başarılı olan var. Kendi işinde, mutfağında uzmanlaşmış. Ben zaman zaman helva yaparlar. Helvayı bile ben imrenirim. Çünkü çok güzel, çok başarılı bir helva yapıyorlar.
Evet.
Ben profesyonel aşçı olmama rağmen ben bile zorlanıyorum.
Evet. Şimdi anlatalım ne yaptık?
Şimdi tavuklarımızı attık kızgın tavaya. Çünkü kızgın tavaya neden atıyoruz? Et karamelize olması için. Tavukları karamelize ediyoruz. Bir süre karamelize olduktan sonra sıcak su çekiyoruz üzerine. Soğuk su da çekebiliriz ama pişmiş aşa soğuk su katılmaz derler. <laughs> Biz de onu öne alarak, baza alarak tavuklarımızı karamelize ettikten suyunu atacağız. Daha sonra aromalı meyvelerimizi atacağız. Kayısımız var, üzüm, ceviz, badem, bunları atacağız. Bir süre bunlar pişecek. Piştikten sonra pilav yapacağız. Tabii ki bu yemeğin yanında bir karbonhidrat lazım. Karbonhidrat olarak da şehriyemiz var. Arpa şehriye, tel şehriye. Bunları isterseniz karışık da yapabilirsiniz.
Evet.
İsterseniz tek çeşit de yapabilirsiniz.
Tamam.